Gençler merhaba, Barış Çelenk ve Soruları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane geometri sorusuyla geldim. İşte bu aralar çok sık geometri sorusu çözdük. Umarım en kısa zamanda matematik, AYT matematikle ilgili bazı projelerimiz var. Onunla ilgili de videolar yükleyeceğiz. Bir seri olarak çekmeyi düşünüyoruz onları. Burada polinomlarla başlayan süreç ikinci derece denklem diye devam edecek. Her bir başlık için yaklaşık işte bir 10-12 soru seçmeyi planlıyorum. Kitaplardan, denemelerden ya da yeni yazdığım sorular içerisinde. Hani siz de bu anlamda da böyle faydalı, bakış açınızı geliştirecek bir süreci başlatmak istiyoruz. Umarım faydalı olur diyorum gençler. Çalışmalarınız umarım iyi gidiyordur. Yaklaşık 16 şehir oldu. İşte bu haftada Diyarbakır, Batman, Mardin ve Şırnak ya da Cizre. Bunları dolaşacağız. Buralardaki öğrencilerle bulaşacağız. Şu ana kadar okullarda işte yaklaşık 15-16 şehir, her şehir 5, 6, bazısında 4, yani ortalamada 5 olmak üzere herhalde bir 75-80 belki de daha fazla okula ulaştık diye düşünüyorum. Şimdi çok onunla ilgili istatistik tutmadık ama onunla ilgili bir kendimize rapor da hazırlayacağız. Sizler orada söylediğim biçimde çalışmaya devam edin gençler. Burada gerçekten zorlu bir süreç, yoğun bir süreç ve bu bir sıralama sınavı olduğu için bu anlamda rakiplerimiz de gerçekten çok böyle etkili olduğunu görüyorum ben. O yüzden her gün yeni bir bilgi, her gün yeni bir bilgi, farklı bir bakış açısı, farklı bir düşünce gücü size çok fazla değer katacağını düşünüyorum. Gençler şimdi soruya başlayalım. Arada gene sohbet ederiz diye düşünüyorum. İkisi de benzerlik alan ilişkisiyle oluşmuş soru. Seni çok merak ediyorlar. Hı hı. Söyledim 100.000 olunca diye. Evet, 100.000 abone olunca gelecek. <laughs> Tamam. Tam anlaştık. Böyle evet iyi. İyi duruyor mu? Güzel. Okey. Tamam, ben başlıyorum. Hadi görüşürüz. Gençler soruya başlıyoruz. Eyvallah. Şimdi düzlemsel görünüm ikizkenar yamuk biçiminde olan çok önemli. Ve tabanı düz bir zeminde bulunan bir kabın içinde şekil 1'deki gibi bir miktar su bulunmaktadır. Gördük suyu. Şekil 1'deki kabın içine bir miktar daha su eklendiğinde oluşan görüntü şekil 2'de veriliyor. Kaplarda suların görünen yüzey alanlarıyla hacimleri orantılı olup şekiller üzerindeki uzunluklar aynı birim cinsinden olduğuna göre diyor. Aynı birim cinsinden verilmiş gençler. Eklenen suyun hacmi kabın hacminin yüzde kaçıdır diyor. Sorunun şu kısmında önemli detaylarımız var. Öncelikle şeklimiz bizim bir ikizkenar yamuk biçiminde. Daha sonra şekil 1'de içinde bir miktar su bulunuyor diyor. Bakın içinde bulunan suyun şuradaki genişliği 70. Daha sonra bir miktar su ekleniyor. Burası ne oluyor gençler? 50 oluyor. Şimdi 50 birim oluyor. Suyun içindeki bakın şuradaki detay kaplardaki suların görünen yüzey alanlarıyla hacimleri orantılı olup diyor. Görünen yüzey alanlarıyla hacimler neymiş gençler? Orantılı. Hemen şimdi bakın şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Aslında bu olay tamamen ikizkenar yamuk ile ilişkili. Şu bir ikizkenar üçgen olsun. Bakın ikizkenar üçgende tabana paralel çizdiğiniz her bir doğru altında kalan bölge kesinlikle ne oluyor gençler? İkizkenar yamuk olmuş oluyor. Tabii ki bu Kırmızıyla belirttiğimiz çizgi eşit kenarların üzerindeki iki noktayı birleştiren doğru parçasıyla meydana gelecek. Bakın burada ne meydana geldi gençler? Burada bir ikizkenar yamuk meydana geldi. Yani aslında bakın ikizkenar yamuğun bütün kazanımları neredeyse ikizkenar üçgenin kazanımları içerisinden doğmuştur. Yani şöyle bir bilgi vermek istersem hemen, soru çok zor bir soru değil. Sadece burada birkaç tane ince detay vermek istiyorum. Mesela şöyle bir ikizkenar üçgen olsun. Bakın ikizkenar üçgende eşit kenarlara inen dikmeler neydi? Uzunlukları birbirine eşitti. Bakın aynı mantık şöyle bir kestiğimizde ya da kesmeyelim. Şöyle maviyle belirtelim. Bakın aynı mantık şöyle bir ikizkenar yamuk olduğunda da nedir gençler? Geçerlidir deriz. Aynı kazanım. Tamam mı? İkizkenar üçgen içerisinde oluşan bir durumu ikizkenar yamuk içerisinde de nedir? Uygulamamız mümkündür. Unutmuyoruz burayı. Peki şimdi soruya geri dönelim. Bakın burası ikizkenar bir üçgenden kesilmiş bir ikizkenar yamuk olsun. Şurası 10. Bakın burası 70 ve burası 90. Şimdi biz şunu rahatlıkla söyleyebiliriz değil mi? Bunlar benzer üçgenler. Yani hangisi? Hemen yanına çizeceğim yeni üçgenim. Bakın bunlar hatta eş üçgenler, benzer de değil. Bakın şurası 50, burası 90, burası 10. Şimdi şunu biliyorum. Bakın yukarıda oluşan sarı boyalı üçgen ile şurada kenarlarını kırmızıyla belirttiğim bu üçgen ve kenarını maviyle şöyle belirttiğim bu üçgen birbirine ne olur gençler? Bakın bu üç üçgen birbirine benzer olur. Şimdi benzer üçgenlerde alanların oranı benzerlik oranının karesiyle orantılıdır. Bakın bu ince detayı unutmuyoruz. Yani burası 10 iken bakın buranın alanı A ise bakın 10'a A 70'e karesiyle orantılı. Benzerlik oranı 1'e 7, karelerin oranı 1'e 49. O zaman buraya ne kalır gençler? 48A kalır derim. Sonra bakın 1'e A ise 9'a 81A. O da şuranın 80 olduğunu, bakın buranın tamamıyla 80 olduğunu hemen şöyle siyahla belirtelim. Şurası 48A idi. Gençler buraya kaç kaldı? Bakın buraya 32A kaldı diyebiliriz. Şimdi sayılara dikkat ettim. İşlem hatası var mı yok mu diye. Devamında bakın şurada bir 70 vardı. Orayı bir birazdan detaylandıracağım. Onun üzerindeki alan A iken 50'nin üzerindeki alan 10'a 50, 1'e 5, 25A olur ki buraya kaç kalır gençler? 24A kalır. Bakın arada bir 70 vardı. Sonra burası 48'di. 24'ü buraya düştü. O zaman buraya kaç kalır gençler? 24 alan kalır. Burası da ne oldu? 32 alan oldu diyebiliriz. Şimdi eklenen suyun hacminin kabın suyun hacmine oranı diyor. Bakın eklenen suyun hacmi şekil 2'de çok rahat bir şekilde görüyoruz onu. Bakın şurayı sarıyla boyayalım. İşte eklenen kısmın hacmi burada sarıyla belirttiğim şu kısımdan oluşmakta. Çünkü bir önceki seviye 70 iken bir sonraki seviye 50'ye çıktı.
Arada eklenen sıvı 24A kadar, tüm, bakın 24A kadar, tüm hacim, kabın tüm hacmi 80A kadar. Neden hocam 81 değil mi? Hayır gençler. Çünkü bizim soruda oluşan şeklimiz tepesi A olan kısmın çıkarılmış hali. Yani üst kenar, üst kenar 10 birim. Bakın şuranın tamamı 80'di. Bunun da bizden kaçını istiyor? Yüzdesini istiyor. Peki hemen yüzdesini buluruz. Bu da yaklaşık 24, 80 sadeleştirirsek 8'e böldüm 3, 8'e böldüm 10, sadeleştirdim. Yüzde kaça karşılık geldi gençler? %30'a karşılık geldi deriz. Şimdi bakın burada en önemli detaylardan bir tanesi şu. Benzerlik alan ilişkisinde, bakın benzerlik alan ilişkisinde ikizkenar bir yamuğu nasıl ikizkenar bir üçgene dönüştürüp çok hızlı ve rahat bir şekilde soruya müdahale edebiliyoruz. Şimdi geldim ikinci sorumuza. Gençler şimdi ikinci sorumuzda ABC bir ikizkenar üçgen verilmiş. Bu da kitabımızın Barışça Bakış testinden bir soru. Benzerlik kısmında. Şimdi ABC ikizkenar üçgen, DBC dik üçgen şeklinde veriliyor. Şimdi Behzat böyle bir soru üzerinde tartışıyormuş. Buna göre Behzat yukarıdaki sorunun doğru cevabını kaç bulmuştur diyor. Gençler bir durdurup çözmeye çalışalım. Sonra çözersek de bir de benden dinleyin nasıl bir soruya hamle yapıyoruz. Peki şimdi durdurup çözdünüz, uğraştınız. Sonucu da bulanlar var, bulamayanlar da olabilir. Şimdi dinleyelim. Bakın nasıl bir kazanım elde edeceğiz sorudan. Gençler şimdi öncelikle şekli bir yaklaştırıyorum. Şimdi verilenleri gördünüz. Bakın şekli yaklaştırdım. Şimdi bu bir ikizkenar üçgen. AB'nin AC'ye eşit olduğundan bahsetmiş. Bakın ben bu ikizkenar üçgende tabana bir dik indirdim. Yani şuradaki mesafe buradaki mesafeye nedir? Bakın bu iki mesafe birbirine eşit. Yükseklik aynı zamanda kenar ortay. Şimdi gelin şekli bir harflendirelim. Ama bakın şöyle bir ince bir detay vereceğim. Şimdi benden bakın burada boyalı alanların oranı verilmiş bana. Benden de gene bir oran istiyor. Şimdi o zaman buradaki oran doğrultusunda bakın şöyle bir ince giriş yapacağım. Ben buradaki alana 1 desem ve buradaki alan A olsa devam ediyorum. Şimdi bakın öyle bir ince ayar var ki soruda. Şurası hassas. Hemen şurayı birleştirdim gençler. Yani hemen şöyle kenara gidiyorum. Bir sunum yapacağım burada. Önemli bir detay. Bakın ikizkenar bir üçgen. İkizkenar üçgenin simetri ekseni. İkizkenar üçgenin simetri ekseni üzerinde alınan herhangi bir nokta. İkizkenar üçgenin simetri ekseni üzerinde alınan herhangi bir nokta ile oluşan yeni üçgenler birbirine eşit kenar uzunlukları vereceği için ne olacaktır gençler? İkizkenar üçgen olacaktır. Yani burada kolları kırmızı renkle belirttiğim bu üçgen de bir ikizkenar üçgen. Kolları maviyle belirttiğim bakınız bu üçgende yine nedir gençler? Bir ikizkenar üçgendir. Unutmayın. Çünkü her birinde yükseklik aynı zamanda ne olmuş? Kenar ortay olmuş deriz. Şimdi o zaman soruya geri dönersek. Bakın burada Şurada çizdiğimiz siyah ile belirttiğimiz doğru parçası şeklin altında gene bir ikizkenar üçgen meydana getirdi. Bakın şu kısmın alanına B dersek burası ne olur gençler? Bakın burası A artı B olur değil mi? Çünkü burada oluşan alan da ikizkenardı bunlar ve eşit iki alana böldü. S S dedi. Yukarıda kalan A artı B artı B oldu. Sonra şimdi burada ince bir detay daha var. Bakın dikkatle izleyelim. Şimdi şu A ile D'yi birleştirdim. Bakın A ile D'yi birleştirdik. BDC üçgeni gördü mü herkes? Bakın BDC üçgeninde hemen şöyle çizelim burayı. BDC üçgeni. Bakın şuradan indirdiğimiz dikme tabanı ikiye bölmüştü. Değil mi? Şurada nerede K noktasından geçiyor. Tabanı ikiye bölmüştü. O zaman şey diyebilir miyim? Bu buradaki kenarı da iki eşit parçaya bölmez mi? Yani şuradaki kısım K olsaydı BK KD'ye eşit olur. BK KD'ye eşit olduğu için bakın şu kısmın alanı A artı B ise bu kısmın alanı da A artı B olacaktır. Ki o da bize burada bir B alanı yaratıyor. Bakın burada bir B alanı yaratmış oluyor. Şimdi sorunun %80'lik kısmını bitirdik. AD'yi birleştirdim. Az önce yanda belirttiğim gibi şöyle uzatalım isterseniz. Bakın şöyle birleştirdim. Yani buranın alanı A artı B kadarsa buranın alanı da gene nedir gençler? A artı B kadardır deriz. Şimdi bakın şu noktaya gidiyorum. Bu bir dörtgen. Karşılıklı alanların çarpımları birbirine neydi? Eşit. Bakın AKCD dörtgeninde A çarpı 1 eşittir B çarpı B'den. A dediğimiz ne olur gençler? B'nin karesi olur. Bu bir cepte. 2. Bakın bu noktada mavi boyalı alanın hemen gidiyorum. Mavi boyalı alan dediğimiz 2A artı B'nin sarı boyalı alana ki 1 verdik biz buna. 1 olsun istedik. O onun bir katı çünkü. Bakın burası kaç geldi gençler? 6 birim geldi. Bakın ben sağda A gördüğüm yere B kare yerleştirirsem burası 2B kare artı B eşittir 6. 2B kare artı B eksi 6 eşittir 0. Bakın bunu çarpanlara ayırdım. 2B'ye B dedim. Sonra çapraz çarpacağız. Burası eksi 3, burası artı 2 olsun, aradakini verdi. Bakın bu noktada bu ikisinin sıfıra eşitinden B dediğimiz 3 bölü 2 gelir. B dediğimiz eksi 2 gelir. Tabii ki sonuç pozitif olacağı için B'yi kaç buldum gençler? B'yi 3 bölü 2 buldum derim. Şimdi hemen soruma geri dönüyorum. Bakın benden istediği nedir? AE'nin EC'ye oranı. Şekle dikkat et. Tam da şu noktaya vurgu yapacağız. AE'nin BC'ye oranı aynı zamanda B'nin 1'e oranı eşittir ki aslında biz az önceki vurguyla sorunun da doğru cevabını bulmuş olduk. Yani buradan sorunun doğru cevabı kaç geldi gençler? C seçeneği geldi diyebiliriz. Gençler ikinci sorumuz da bitti. Bu soruda da Gerçekten çok fazla bir kazanıma sahip adımlama gerçekleştirdik. Neler yaptık soru içerisinde? Bir defa benzerliği uyguladık, değil mi? Dörtgenlerde karşılıklı köşegenler çizildikten sonra karşılıklı alanların çarpımlarının birbirine eşit olduğunu vurguladık. Ve orta taban kuralı, ikizkenar üçgen özelliğinden yararlanarak orta taban kuralından alanların eşitliğinden bahsettik. Soru güzel bir soru. Gençler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Eyvallah.